Sure-i Yusuf'ta Rabbimiz, Mevlamız misal veriyor. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı biliyorsunuz, bir köle, bir hizmetçi olarak Mısır Sultanı'nın sarayına girdi. Hizmetçi, köle halinde, satılmış bir köle. Ama o kadar güzel, o kadar cazibeli, o kadar hüsnü cemali, güzelliği var ki üzerinde, Cenab-ı Hak onu o kadar güzel yaratmış ki, Mısır Sultanı'nın saraydaki karısı Züleyha, o köle, o hizmetçi olan Yusuf'u görür görmez birdenbire bütün varlığıyla ona gönül vermeye başlamış. Çekicilik var, ilahi fıtrat var, yaratılışın icabı bu. Kimse bunu değiştiremez ki. Bütün dünyanın insanları, ilim adamları bir araya gelse de kadından erkeğe, erkekten kadına bu cazibeyi kaldırayım dese muvaffak olamazlar. Çünkü bu cazibe olmasaydı, şehevi, cinsi cazibe olmasaydı, kadınlarla erkekler bir araya gelmeyecekler, bir araya gelmeydi de nesil çocuk meydana gelmeyecekti. İlahi kanun. Nasıl olur da koskoca bir Mısır sultanının karısı soylu, şerefli, asil bir sultanın, bir sultan sarayının karısı bir köleye nasıl bağlılık gösteriyor, nasıl aşık oluyor? Olur, olur. Kanun ilahidir bu. Makam, mertebe, mevki hiç bunlar engel olamaz. Mısır'ın ileri gelen sosyete kadınları Züleyha'yı kınadılar, ayıpladılar. Hayret doğrusu dediler. Züleyha gibi bir sultanın karısı kendi sarayındaki bir köleye, bir hizmetçiye aşık olmuş, Allah Allah dediler. Ne kadar ayıp, ne kadar çirkin dediler. Neticede Züleyha ne yaptı biliyorsunuz? Bütün o dedikodu yapan kadınların tamamını bir sofraya, bir ziyafet sofrasına çağırdı, bir yemek masasına çağırdı. Hazreti Yusuf'u da perdenin arkasına sakladı. Ne zaman çık dersem çıkacaksın dedi. Nihayet yemeklerini yediler. Ondan sonra her bir dedikoducu kadının sağ eline keskin mi keskin bir bıçak, sol ellerine de birer elma verdi. Tam o bıçaklarla elmaları kesecekleri noktada işaret etti. Hazreti Yusuf perdenin arkasından ön tarafa geldi. Hazreti Yusuf'u görür görmez o sosyete kadınlarının ellerindeki elmalar yere düştü. Kıtır kıtır kendi parmaklarını elmadır diye kestiler. Vallahi acısını hissetmediler. Kur'an-ı Kerim haberi. Cazibe kardeş çekiyor.
Kanun ilahi yani, bu değiştiremezsiniz ki. Amerika'nın haddine bu kanunu değiştirsin? Avrupa'nın haddine midir bu kanunu değiştirsin? Kadın erkek eşitliğini ortaya koy, buna imkan yok. İlmi, fiziği, fenni tersine zorlamak olur. Tersine zorluyorlar. Bunun üzerine bütün bunları gösteriyor ki cazibe vardır. Elektrik enerjisi gibi tutucu, yakıcı, çarpıcı bir kuvvet vardır. Nasıl ki şu elektrik denilen enerjiyi biliyorsunuz, bakır tellerle devam ediyor. Enerji nakil hatları. Evlerimize kadar elektrik neyle geliyor? Kabloyla. Şu gördüğünüz kablo, bu kablonun içinde elektron akımı vardır, elektrik akımı vardır. Eğer şu bakır tel çıplak olsaydı, üzerine bu yalıtkan kablo geçirilmemiş olsaydı, her kim elektrik içinde elektrik akımı bulunan o bakır tele elini değer değmez, dokunur dokunmaz elektrik o insanı yakar, kül haline getirirdi. Elektrik yakmasın diye o bakır telin üzerine bir gömlek, bir elbise giydirmişlerdir. Kadınlar da aynen böyledir. Aynen elektrik enerjisi gibi her bir kadında mukabil cinsi çarpacak, yakacak bir enerji vardır, cinsi bir enerji. Hazreti Allah'ın koyduğu kanundur. Öyleyse Müslüman kadınlar tepeden tırnağa örtünsünler, erkekleri çarpıcı bir manzarayla karşı karşıya koymasınlar diyor Allah-u Teala. Elektrik enerjisi. Çarpıcı bir şey bu. Ahmak ve aptal Avrupa elektrik enerjisinin yürütüldüğü o kabloları bakır tellerin üzerine bir sürü kablolar, gömlekler, elbiseler geçirmiştir. Aynı enerjiye sahip olan kadınlarını çırılçıplak soyarak sokaklara atmışlar. Elektrikte o kanun vardır da burada yok mudur? Onu niye ihmal ediyorsunuz? Aynı kabloyu kadınlara giydireceksin. Onda da bir cazibe var, onda da bir çarpıcılık var, çekicilik var. Onun içindir ki, işte bu sebeptendir ki Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam ferman ediyor, feryat ediyor. Ne buyuruyor? El mer'etü izestâfarat temerrat bil meclisi fehiye zaniye. Bir Müslümanın karısı veya kızı sokağa çıkarken cilalanır, boyalanır, vücudunu çıplak bir vaziyette açığa çıkaran bir kıyafetle kalçasını, göğsünü, kollarını, bacaklarını şehveti ve dikkati çekecek vaziyette, cilalı ve boyalı bir vaziyette evinden sokağa çıkarsa, sokakta, çarşıda, caddede, parkta, panayırda, mağazada, etrafta dolaştığı müddetçe Bu manzarayla, bu şekilde kaç tane erkeğin şehvetini, dikkatini, zina arzusunu, iştahını üzerine çekmişse o kadar insanla zina etmiş olarak mahşere gelecektir Resulullah. Kapanacaksın. Çekicilik var. İlahi kanun koymuş bunu. Senin, senin benim eserim değil ki bu. Senin ümmeti Muhammed'i yakmaya ne hakkın var? Açıktan elektrik kablosu gidiyor mu? Her bir elektrik kablosunun üzerine yalıtkan elektriği geçirmeyen bir gömlek giydirilmiş. Müslümanların kız ve kadınları da yabancı erkekleri çarpmamak için, çekmemek için tıpkı bakır telin üzerine kablo geçirildiği gibi tepeden tırnağa Müslümanın hanımı kapanacak, ümmeti Muhammed'in gençlerini umumhaneye sürüklemeyecek. Vebali çok korkunç, günahı çok korkunç. Ve böyle bir hanıma, böyle bir kadına efendisi, helalı, kocası sahip olacak. Sahip olacak, hakim olacak. İslam hukuku bütün bu münasebetleri ayrı ayrı tanzim etmiştir. Resulü Zişanımız buyuruyor ki, erkekler kadınlara hakim olacak. Kadınlar erkeklerine itaatkar olacak. Olmazsa ne olur? Resulü Zişanımız buyurmuşlar, hangi bir kadın sokağa çıkmak için kocasından izin almazsa, kocasından, efendisinden izin almadan sokağa çıkmışsa, sokakta kaldığı müddetçe evine dönünceye kadar Arş-ı Rahman'ın bütün melekleri vallahi o kadına lanet etmeye devam ederler. Lanet etmeye devam ederler. Sınır koymuştur. Kocasına itaat edecek, kocası da ona hakim ve sahip olacak. Oyuncak mı zannediyorsunuz toplumu siz? Şu sokakların hali nedir kardeşlerim? Müslümanların kadın ve kızlarını durmadan sokağa çeken haydutlar, Müslümanların kadınlarını ve kızlarını cinsi serbestlik edası altında sokaklara, plajlara, caddelere, çarşılara, parklara, eğlence yerlerine çeken Avrupalı haydutlar. Neye hizmet ediyorlar? Hangi kanuna hizmet ediyorlar? Televizyonda yedi kocalı Hürmüz diye film oynatan adamlar, kadınlarla erkeklerin arasında nikah münasebeti olmasın, her isteyen erkek istediği kadını çeksin, zina etsin diye bu gayretiniz için, niçin böyle gayret ediyorsunuz?
Ve sonunda on altı yaşındaki bir lisede okuyan kız talebe sınıfın ortasında, marifin, milli eğitimin okulunun ortasında, okul müdürünün göz önünde on altı yaşındaki bir kız talebe bir veled zinayı ortada doğuruyor da kimsenin yüzü kızarmıyor. Ne rezalettir bu? Serbestlik bunun için mi istiyorsunuz? Nesil ne olacak öyleyse? Bu çocuğun babası kim? Bu yavrunun günahı ne? Utanmaz herifler, ahlaksız herifler, durmadan Müslümanların kadın ve kızlarını sokaklara, onun bunun iştahına, onun bunun şehvet panayırına çekmeye gayret ediyorlar.